ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, şap hastalığının büyükbaş hayvanları sarmış durumda olduğunu belirterek Tarım Bakanı'na seslendi.
Sevgili hemşerilerim, şap hastalığı yani halk dilinde dabak hastalığı büyükbaş hayvanları sarmış.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, şap hastalığının büyükbaş hayvanları sarmış durumda olduğunu belirterek onlarca ahır ziyaret ettim, hepsi bomboş dedi.
Ahırlar bomboş. Onlarca ahır ziyaret ettim. Sevgili hemşerilerim, şap hastalığı yani halk dilinde dabak hastalığı büyükbaş hayvanları sarmış durumda. Ahırlar bomboş. Bugün onlarca ahır ziyaret ettim. Hiçbir ahırda neredeyse büyükbaş hayvan kalmamış. Hepsi kesimhanenin yolunda. Hepsi elindeki hayvanı hastalanmış veya hastalanmaya yakın kesime götürmüş. Yani önümüzdeki yıl buralarda üreticinin elinde büyükbaş olmadığı için bu sefer elindeki kapasitenin %5'i kadar ithal edebilir, hakkını da kullanmayacak. Yani yurt dışından ithal hayvan da alamayacak bu üreticiler. Bugüne kadar Kars'ta, Iğdır'da görülmemiş şap hastalığı Türkiye'yi sarmış. Ben buradan Tarım Bakanımıza seslenmek istiyorum. Bizim duyduğumuzu siz de duymuş olabilir misiniz? Bu konudan haberiniz var mı? Et işiyle uğraşan büyükbaş üreticileri şu anda uykuları kaybetmiş. Kredileri nasıl ödeyeceğiz? Ve hızla kesime götürüldüğünde bugün karkas fiyatı aşağı düşebilir ette. Ama 2 gün sonra ortada kesimhaneye gidecek büyükbaş olmadığı için fiyatların nereye gidebileceğiyle ilgili bir kanaatiniz var mı? Bu Türk halkı kaç liradan et tüketecek? Bunun planlamasını yapıyor musunuz? Bakın, eğer bu üreticiye bugün destekte bulunmaz iseniz, bu hastalığa bir çare bulamaz iseniz, herkes kesimhaneye götürdüğü hayvandan sonra boş ahırlarla önümüzdeki yıl bu ülkede et fiyatları astronomik rakamlara ulaşacak. Tarım, hayvancılık Türkiye'de bitiyor Sayın Bakanım. Bana anlatıyorlar. Onlarca insanı geziyorum. Hepsinin aldığım bilgilerini de ekranlarda yansıtmaya çalışıyorum. Bugün Türkiye'nin en büyük sorunu bugün karşılaştığı şap hastalığı. Bununla ilgili bütün veterinerlerinizi sahaya sürmeniz lazım. Bu hayvanlar üretilmeli. Üretimin %5'i kadar da bu vatandaşlar yurt dışından hayvan ithal edebilmeli ve bu ülke et sorununu aşmalı. Maalesef bizim haberimiz var mı? Evet. Ama sizin haberiniz var mı diye de size soruyoruz Sayın Bakanım.
Türkiye genelinde FETÖ'ye yönelik operasyonlar düzenlenmeye devam ediyor. Kayseri dahil 29 ilde düzenlenen operasyonlarda 49 şahıs yakalandı.
Türkiye genelinde FETÖ'ye yönelik operasyonlar düzenlenmeye devam ediyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. 29 ilde FETÖ'ye yönelik jandarmamız tarafından son 10 gündür devam eden operasyonlarımızda 49 şüpheliyi yakaladık. 39'u tutuklandı. Diğerlerinin işlemleri devam ediyor. Şüphelilerin terör örgütünün güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürüttükleri, ankesörlü telefonlarla örgüt içerisinde sorumlu şahıslarla irtibatta bulundukları, terör örgütüyle iltisaklı sözde yardım kuruluşlarına finans sağladıkları ve sosyal medya hesapları üzerinden FETÖ'nün propagandasını yaptıkları tespit edildi. Kayseri dahil 29 ilde düzenlenen operasyonlar sonucu çok sayıda örgütsel döküman ve dijital materyal ele geçirildi. Valilerimizi, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı, Jandarma Tem Daire Başkanlığımızı, operasyonları gerçekleştiren İl Jandarma Komutanlarımızı ve kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin kentte uyuşturucuya yönelik yaptığı operasyonlarda şebeke çökertildi. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin kentte uyuşturucuya yönelik yaptığı operasyonlarda şebeke çökertildi. Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Gereği yapıldı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerimizce Batı illerinden ilimize ve Doğu illerine uyuşturucu sevkiyatı yapacağı tespit edilen şebeke üyesi şahıslara yönelik 3 ilde yapılan eş zamanlı operasyonlar neticesinde hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan 11 yıl 5 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan 7 şüpheli şahıs yakalanmış, yapılan aramalarda 1 kilo 895,34 gram narkotik madde, uyuşturucu madde ticaretinden elde edilen suça konu 241.000 TL nakit para, çeşitli miktarlarda uyuşturucu ve uyarıcı hap, 1 adet ruhsatsız tabanca, 2 adet hassas terazi ve 8 adet fişek ele geçirilmiştir. 4 şahıs çıkarıldığı mahkemece uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. 3 şahıs hakkındaysa adli kontrol kararı verilmiştir. Gerçekleştirilen operasyonlarda tüm hedef şahıslar yakalanarak bahse konu uyuşturucu şebekesi çökertilmiştir. Uyuşturucu ve uyarıcı madde satıcılarına karşı yürüttüğümüz mücadele aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir. Avrupa Kayserili İşverenler Birliği Genel Başkanı Ali Hızar'ın annesi Ayşe Hızar hayata gözlerini yumdu.
Avrupa Kayserili İşverenler Birliği Genel Başkanı İş İnsanı Ali Hızar'ın annesi Ayşe Hızar hayatını kaybetti. Merhume Hızar için bugün öğle namazına mütakip Hulusi Akar Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Kayseri protokolü ve Hızar ailesinin yakınları katıldı. Avrupa Kayserili İşverenler Birliği Genel Başkanı İş İnsanı Ali Hızar'ın annesi Ayşe Hızar, kılınan cenaze namazının ardından İldem Aile Mezarlığı'nda defnedildi.
Allah rahmet eylesin. Buyurun.
ETV Kayseri ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri tarafından Kayserililerin halk sağlığı ve tüketici haklarını korumak için yürütülen denetimler hız kesmeden sürüyor. Bu çerçevede fırınlar ve işletmelerde gramaj, fiyat etiketiyle dara ve kalite kontrolü uygulamaları kapsamında denetimler yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri tarafından halk sağlığı ve tüketici haklarını korumak, vatandaşların huzur ve güven içerisinde alışverişlerini yapabilmelerinin sürekliliğini sağlamak adına kent genelindeki fırın ve işletmelerde gramaj, dara ve kalite kontrolü denetimleri yaptı. Fırınlarda ekmek gramajlarını kontrol eden zabıta ekipleri diğer unlu mamullerde de kalite kontrolü yaptı. Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri öte yandan işletmelerde terazi darası kontrolleri de yaptı. Esnafların ürün satışlarında kullandıkları paketleme ambalajlarının darasını alma konusunda kurallara riayet edip etmediğini denetleyen ekipler dara konusunda titizlik gösteren esnafları tebrik etti. Melikgazi Belediyesi Yıldırım Beyazıt ve Kazım Karabekir Mahallesi'nde mülkiyeti kendisine ait olan 31 adet dairenin satışını ihale ile gerçekleştirdi. Melikgazi Belediye Tiyatro Salonu'nda gerçekleşen ihaleye çok sayıda vatandaşın katıldığını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, ihalemiz tamamen kamuoyuna açık, şeffaf bir şekilde gerçekleştirildi. Melikgazi'de yaşayan vatandaşlarımızın yaşam kalitesinin artması için ömrünü tamamlamış binalara yerinde dönüşüm yapıyoruz. Yıldırım Beyazıt ve Kazım Karabekir Mahallesi'nde kentsel dönüşüm sonucu tamamladığımız konutlarımızdaki 31 adet 3+1 ve 4+1 dairelerimiz satışa sunuldu. Mülkiyetimizdeki taşınmazların ekonomiye kazandırılması hem belediyemizin yatırım gücünü artırıyor hem de vatandaşlarımıza yeni fırsatlar sunuyor. Ev sahibi olmak isteyenler modern ve konforlu evlerin sahibi oluyor. Satıştan elde edilen gelir yine ilçemizde yapacağımız yeni sosyal konut projeleri ve yeni yatırımlarımız için kullanılacak. Tamamen faizsiz, %25 peşinat, 36 ay eşit taksit imkanıyla ev sahibi olan vatandaşlarımıza evlerinin hayırlı olmasını ve huzurla oturmalarını dilerim dedi. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Hacılar İlçe Müftülüğü tarafından Şehit Polis Ahmet Cihan Kilci Kültür Merkezi'nde düzenlenen Yaz Kur'an Kursları kapanış programına katıldı. Öğrencilerin Kur'an-ı Kerim tilavetleri, ilahiler ve çeşitli gösteriler sunduğu programda Yaz Kur'an Kursları kapsamında düzenlenen Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Başkan Özdoğan programda yaptığı konuşmada yaz Kur'an kurslarının çocuklar ve gençler için taşıdığı öneme değindi.
En büyük teşekkür kıymetli velilerimize. Niye? Kıymetli velilerimiz bu 7 haftalık süreçte çocuklarımızı cami işinden, cemaat işinden, birlikte olmaktan, dini değerlerden, ahlaktan en güzel örneklerin verildiği Kur'an kurslarımızda, camilerimizde buluşturdular. Eğitimin bu tarafını eksik bırakırsak maalesef ve maalesef sadece meslek ediniyorlar. Güzel ahlak kısmı eksik kalıyor. Biliyorum ki bu bölümde de öğrendikleriyle güzel ahlak kısımlarını ve de Peygamber Efendimiz'e ümmet olma bilincini de, Allah'a kul olma bilincini de bu yaz kurslarında inşallah tamamlamış oluyorlar.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde yapımı süren tenis kortlarındaki üzerini kapatma çalışmalarını inceledi. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisindeki iki tenis kortunun yağışlı havalarda da spor yapmaya imkan tanıyacak şekilde üzerinin kapatılma çalışmalarını inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç spora yönelik faaliyetleri sürdürdüklerini paylaştı.
Kayserimizi sporun her alanında ön plana çıkaracak Avrupa'nın önemli spor şehirlerinden biri olarak anılan ASES 2024 ünvanına layık olma adına teniste de gayretlerimizi sürdürüyoruz. Tenisle ilgili açık alanlarda özellikle vatandaşlarımızın Kayseri'nin de iklimine uygun olarak yazın sıcaktan, kışın soğuktan yakınmalarını da göz önüne almak suretiyle kolay, kullanışlı ve uygulamalarının da dünyada çok kendisine söz ettiren bir yaklaşımıyla kapatma işlemlerini sürdürüyoruz. Derken önemli bir merkez haline dönüşmeye başladı tenis alanında. Beklentilere cevap vermek amacıyla şimdilik bir bakıma da deneme yanılma <laughs> yöntemini görmek amacıyla burada görüldüğü gibi bir tanesi kapatıldı, ikincisi kapatılıyor. İnşallah şehrimize Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ne bu anlamlı ve önemli çalışma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tenis sever dostlarımıza müjde veriyoruz. Birisi hazır, ikincisi yapılıyor.
Kayseri Amatör Küme takımlarından Döğer Spor yeni sezon için iddialı. Başkan Kamil Ulu çok iyi bir takım kurduklarını söyleyerek zirveye oynayacaklarını ifade etti. Kayseri Amatör Küme takımlarından Döğer Spor 2025-2026 sezonu için güçlü ve iddialı bir takım kurdu. Başkan Kamil Ulu sponsor firmanın desteğiyle zirveye oynayacaklarını ifade etti.
Döğer Spor ailesi olarak bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ana sponsorumuz İmdat Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. İmdat Aksu'ya, İmdor Çelik Kapı ve Oksu Ahşap Kapı'nın sahibi kendisi. Sponsordan ziyade kendisi kulübümüzün bir parçası ve ağabeyimizdir. Öyle söyleyeyim size. Biz sahada sadece futbol oynamayacağız arkadaşlar. Birlik, beraberlik ve kardeşlik için mücadele edeceğiz. Hepimiz aynı renklerin, aynı hedeflerin peşinde koşacağız. Bu sezon güçlü kadromuz ve kaliteli oyunumuzla rakibimizi sahayı dar etmeye inşallah yemin edeceğiz. Hepsi kardeşimiz ama sahada hepsi rakibimiz olacak. Her şeyden önce yani bir futbol takımından ziyade aile olmadan hiçbir şey olmaz. Önce aile olacağız, birlik beraberlik içerisinde olacağız, güçlü kuvvetli olacağız. Herkesin acısı acımız, mutluluğu mutluluğumuz olacak. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hayırlı, sağlıklı, başarılı bir sezon diliyorum. Kocaman bir aileyiz diyorum.
Kulüp yönetimi, teknik heyet ve sporcuların katıldığı yemekte centilmenlik çerçevesinde başarı sözü verilirken sponsor firma sahibi İmdat Aksu'ya da forma hediye edildi. ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.